Gel abiye şaka yapalım. Abiye metre sakız aldığın için böyle abi sevinecek ama aslında abinin metre sakızının içine anne elektrik bandı koyacak. Metre sakızı çıkardım ben. Şimdi şu bandı koyayım içine. Tamam, süper oldu. Kapattım. Hadi gel abiye gidelim, şaka yapalım. Al bakalım. Abiye sürprizin olsun. Al bakalım anneciğim. Sen verirsen abi alır. Değil mi Emir? Sen ağzına koymayacaksın. Hadi gidelim, yürü. Abisi, Emir sana metre sakız aldı. Bak.
Teşekkür ediyorum kardeşim.
Ay abi çok sevindi. Abisi çok güzel sakız aldık, hem de çilekli.
Aa, bu ne ya?
<laughs> Seni kandırdık. <laughs> Aa, ne oldu Efe? Şakaydı sadece bu. Efe sadece şaka yaptık anneciğim. Anneciğim sadece şaka yap. Sakın.
O zaman size bir tane şaka yapacağım.
Ne şakası? Tamam, sen de bize şaka yapabilirsin. Şaka komik bir şey. Ne yapıyorsun? Efe?
Bunu çıkartacağım.
Ver ben sana çıkarayım. Niye çıkarıyorsun ki? Al çıkardım. Ne oldu? Ne yapacaksın şaka? Efe? Ne şaka yaptın Efe? Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum ne yapıyorsun? Öyle olmaz Emir. Aa Efe. Efe yapma Efe. Ne yapıyorsun kardeşine? Baksana ağzı açık bekliyor. Annem canını acıtır ama bu Emir. Ay Efe acıyor mudur? Emir Allah. <laughs> Anneciğim böyle şaka mı olur?
Sizin yaptığınız da şaka değil.
Anneciğim ama o bebek daha. Emir ver onu annem. Sadece şaka yapmıştık Efe. Bak sen ne de komik oldu. Çok komik oldun. İkinize de yapayım o zaman, bekle. Baksana ikiniz de oldunuz. Çok komik oldunuz be. Şaka yapalım dedik, ikiniz de komiklik oldunuz. Tamam tamam, şaka yaptım sadece. Bitti. Ne yaptın böyle anneciğim ya ama.
Annesi anne sihir yapayım mı?
Efendim anneciğim. Ne sihiri?
Ben
Ne sihiri?
TikTok'ta gördüm.
Hani?
İlgili çok ilginç bir şey fark ettim. Bak, yan çeviriyorum, bırakıyorum. Her seferinde Hacı Yatmaz gibi dik duruyor. Ama ne zaman dümdüz bırakıyorum hep devriliyor. Bak. Yan bırakıyorum dimdik. Nasıl?
Gerçekten nasıl oluyor bu? Biz de deneyelim mi?
Evet.
Koş hemen bir tuvalet kağıdı kutusu getir, koş.
Deneyelim biz de. Diyor ki yan tut.
Böyle tutacağım.
Heh, yan. Hani olmadı. Bir daha dene. Ama olmadı. Düz tuttuğunda ne oluyordu? Düz.
Ve
Dümdüz duruyor. Ben de deneyeyim bir. Ver bakalım. Bana ver bakalım. Dedi ki bakayım bir daha da izleyelim.
Rulosu ile ilgili çok ilginç bir şey fark ettim. Bak yan çeviriyorum, bırakıyorum, her seferinde hacı yatmaz gibi dik duruyor.
Biz de deneyelim. Yan çevirdi. Yo, dik durmuyor. Bir daha deneyeyim.
ben deneyeceğim. Ben belki şanslıyımdır.
Tamam. Sen dene. Hayır, ben de bir kere deneyeceğim. Ver. Anneciğim ben de denemek istiyorum. O kadar yukarıdan atılmaz.
Aa!
Aa, durdu. Bozdum ya. Bir daha dene.
Bunun yüzünden oldu.
Olmadı. Bir kere daha. Aa, durdu evet. Vay, durdu. Bir kere de ben deneyeceğim.
Üstten at, üstten.
Ama çok üstten almaya gerek yok ki ya.
Oluyor.
Bir defa daha. Tüh, tam oluyordu. Sen çok üstten atıyorsun. Peki düz bir dakika bir devam edelim. Düz olunca ne oluyordu?
Ama ne zaman dümdüz bırakıyorum hep devriliyor. Bak. Yan bırakıyorum dimdik. Nasıl
Efe ama çok yukarıdan atmıyor abi.
Ama bana yukarıdan oluyor.
Sen çok yukarıdan atıyorsun. Bak şimdi. Deneyelim. Ben atayım bir kere de.
Oh canıma değsin ben de sıra.
Yok. Bir kere daha. Bir dakika. Bir dakika. Bir kere daha. Bir de düz atacağım. Düz attığında da devriliyor diyor. Evet, düz attığında devriliyor gerçekten. Efe sen yerlerde geziyorsun.
Allah.
Hayır Efe, çok yukarıdan atıyorsun.
ile ilgili çok ilginç bir şey fark ettim.
Tamam ben kendim.
Dur bir dakika.
Bak yan çeviriyorum.
Anneciğim çok yukarıdan atıyorsun. Ah, durdu. Gördün mü? Durdu durdu. O kadar da değil anne.
Tamam.
Olmadı, bir de düz deneyeceğim. Efe ama sen bana izin vermiyorsun ki hiç anneciğim. Hep kendin yapıyorsun. Ver bakalım onu bana.
Hayır gidiyor.
Aa! Tuvalet kağıdı ne oldu? Bozdun Efe. Oyunu bozdun Efe.
Bitti.
Bu oyunu bozdun.
Dedim çok güzel ama acaba hangisini yesem? Bunu mu yesem? Bunu mu yesem? Yoksa bunu mu yesem ya da bunu yiyeyim bence. Peki kendin çok güzel. Rica etsem bana da verir misin? Çok beğendiysen verebilirim ama bir şartla. Ödevlerimi topladığında karşılığında. Benim için bu çok kolay. Hemen toplarım.
Defa topladım. Topladın mı bakayım? Tabii ki hepsini topladım. Al hadi bu da senin olsun. Hayır vereceksin. O zaman istemiyorum. Küstüm. Aa, beğenmedi zaten sen de almadın.
Arkam sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Bakalım neredesiniz? Burada mısın? Burada yok. Buradasınız. Hayır. Burada? Hayır. Neredeler acaba? Efe, Emir neredesiniz? Ta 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 tam. Şimdi size bulamadım. Aa, burada da yoklar. Bakayım bakayım. Şimdi sizi buldum. Burada. Aa, neredesiniz ya? Efe, Emir. Efe sen kesin gene aynı yerindesin. Buradasın. Aa. Efe neredesiniz? Allah Allah. Eşyalarını yere atmış Efe. Burada buldum. Kesin kapının arkasında. 1, 2, 3. Yakaladım. Aa. Efe. Efe. Yakaladım. Ya Efe ne? Bu da ne? Anneciğim ben seni bulana, sen beni bulana kadar ben okula gittim bile. Ah, Yusuf Emir'i uzakta arama, odana bak. Nasıl ya? Efe okula gitmiş. E saklambaç oynuyorduk ya. Emir nerede? Hani? Aa, uyumuş Emir. Piş, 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 piş. Burada oturuyorlar anneciğim. Ya bu ne biçim oyun oldu ama ya. Hiç sevmedim.